Varsa bende hakkı olan lütfen bana hakkını helal etsin. Eğer benim bir hakkım varsa sizlere helal ediyorum. Diyor ya işte yaş kemale erdi artık. Biz yaşımızı biliyoruz. Ne olduğunu da biliyoruz. Bu vedayı yaparken ilk önce evimdeki eşimden, çocuklarımdan, torunlarımdan, zaman ayıramadığım, sevdiğim dostlarımdan ve arkadaşlarımdan da helal istiyorum. Bana haklarını helal etsinler. otuz yıllık spor yöneticiliği hayatımda hep benden beraber olan, beraber olup ayrılan arkadaşlarımdan da helallik istiyorum. Sabahın yedi buçuğunda açtığım federasyon binamızı dokuz buçuk değil, yedi buçukta açtım arkadaşlar. Akşam beş buçukta kapattım. Evime gitmedim, işime gitmedim. Amacım bu memleketin gençliğine hizmet etmekti. Ama beğenilir, ama beğenilmez. Takdir edilir, edilmez. Onu herkesin vicdanına bırakıyorum. Vicdan büyük genel kurumumuzun takdirindedir. Ben tekrar ediyorum, bana lütfen haklarınızı helal ediniz. Öbür tarafta belki günahım fazladır, siz helal edersiniz, belki de cennette bana da bir yer bulunabilir. Şimdi bu görevim sırasında Türkiye Futbol Federasyonu İl Temsilciliği Yardımcılığı, Disiplin Kurulu üyeliği, Hakem Kurulu üyeliği, İl Gözlemciliği, Halı Sahalar Denetçiliği, Futbol Teknik Komitesi üyeliği, bunun yanı sıra şu anda ismini hatırlamadığım, yapmadığım hiçbir görev kalmamıştır. TAS'ta yönetim kurulu görevliliğim devam ediyor. Futbol Federasyonu Genel Kurulu'nda delege olarak görev yaptım. Yapacağım görevlerin hepsini yaptım. Elimden gelen buydu, bu kadar yapabildim. İnşallah benden sonra gelecek arkadaşlar daha başarılı olurlar. Dileğim odur, duam onlarla beraberdir. Bu yaptığım başkanlık döneminde her zaman yanımda olan Sayın Ömer Kahveci'ye ve Sayın Ayşe İslamoğlu'na hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bazen, bazen değil, sık sık Ayşe Hanım'ın ben kalbini kırdım. Evimdeki çocuklarıma kızmadığım kadar ona kızdığım günler de olmuştur. Bu helallikte en büyük helalliği ben ondan istiyorum. Bana lütfen hakkınızı helal edin Ayşe Hanım. Ömer abi sizler biliyorsunuz. Siz bana getirdiğiniz her şeyde bir bardak su borçlusunuz. Bir onu size öğretemedim, özür diliyorum. Siz de beni bağışlayın lütfen. Bu arkadaşlar yalnız bana değil dostlarım. Hepinize ayrı ayrı hizmet ettiler. Hiçbirinizi kapısından, kapınızdan döndürmediler. Paralarınızı yatırdılar, suyunuzu getirdiler, çayınızı getirdiler. Her türlü hizmeti sizlere sundular. Onlar sizlerden bir alkış bekliyor. Ben de bekliyorum. Lütfen onları bir alkışlayın.
Sayın Başkanım, konuşmamı iki dakika daha uzatabilir miyim? İzin verir misiniz?
Efendim?
Konuşmamı iki dakika daha uzatabilir miyim? İzin verir misiniz?
Tamam, peki.
Peki, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu genel kurul bir şekilde sağ salim bitecek. Bazı dostlarımız istediği şekilde bitmeyebilir. Bazı dostlarımız istediği şekilde de bitebilir. Ama bu ne bir ilk ne de bir son olacaktır. Şuraya baktığımda en yaşlısı kendimi görüyorum. Sizler hepiniz gençsiniz. Hepiniz bu işi bilirsiniz. Hiç kimse bilmez değil. Hizmetinin az olması, çok olması, uzun olması, kısa olması hiç önemli değil. Önemli olan buradaki kahraman arkadaşlarımın kahraman memleketimin kahraman gençliğine hizmet etme amacında olduklarını biz biliyoruz. Onun için hepinize ben teşekkür ediyorum. Bana tekrar hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lütfen hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.
Evet. Ayrılma.
Sayın Divan, değerli delege arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşlarım, birlikte uzun bir yoldan geldik ama şimdi daha uzun bir yola çıkıyoruz. Çıkarken de elbette ki Ekrem Başkanımın söylediği gibi ben yine sizlerle beraber ya da benim de, beni yanında görmek isteyen herkesin yanında olacağımın bilinmesini istiyorum. Telefonlarım yedi yirmi dört açık. Her gün altı buçukta yerimi herkes bilir. Yedi buçukta federasyon açık olduğunu bilir. Bir iki ay, üç ay belki e, rötar yapabilirim. E, burada bana herhalde izin verirsiniz. Ama her zaman emrinizdeyim. Gel dediğiniz zaman yanınızdayım. Darda, zorda, yolda kaldığınız zaman emrinizdeyim. Yeni arkadaşıma, Ekrem Bey'e, dostuma, hemşerime hayırlı olsun diyorum. Yeni yönetici arkadaşlarıma da hayırlı olsun diyorum. Yolları açık olsun, bahtları açık olsun. Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ederim.